Wow.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası Cry Babies.
Saklı Takım Yıldızı 1. Bölüm.
Oh.
Merhaba.
Ha?
Ne yapıyorsun Wendy?
Burada mavi yıldız şeklinde bir takım yıldızı arıyorum.
Ben de isterim. Yardım edeyim mi?
Tabii, gelsene. Sağ tarafta gökkuşağı takım yıldızını görebilirsin. Bak orada.
Güzel. Ne kadar renkli.
Ve solundaysa yerçekimsel nebula dondurması var.
Ne çekimsel? Ah, fark etmez. Ayı görebiliyorum. Ne? Ama ben mavi yıldız takım yıldızını göremiyorum.
Evet, ben de öyle. Bütün takım yıldızlarını çizdim. Çizemediğim bir tek o kaldı. Ama o kadar uzakta ki görünmüyor. İyi geceler Missy. Yarın tekrar deneyeceğim. Ah. Ah. Neler oluyor?
Bir dakika. Bir de bu taraftan çek bakalım.
Ama zaten ben de öyle çektim.
Hey.
Ha?
Bu gürültü nereden geliyor biliyor musun? Uyuyamadım.
Evet, Missy'den. Yine aklına inanılmaz harika bir fikir gelmiş.
Missy, ha? Hı. Missy, çok gürültü yapıyorsun. Burada uyumaya çalışıyorum.
Günaydın Wendy. Şu çekici tutar mısın lütfen? Tamam, şimdi de geri ver. Bitti. Bütün gece bunun üzerinde çalıştım. Uzay mekiğin hazır. Şimdi bununla son takım yıldızına ulaşabileceksin. Ve herkes için uzay yolculukları düzenleyeceğiz. Galiba biraz ayarlama yapmam gerekiyor.
Missy, bu pek de çalışacakmış gibi görünmüyor. Ama çok teşekkürler. Harika bir dostsun.
<laughs> Magic Tears!
Vay!
Vay!
Üzerinde uğraşmama gerek kalmadı. Hem de hiç. Şuna bir baksana.
Yaşasın!
Evet.
Ve yanında kullanım kılavuzu bile var. Baksana.
Burada bir fotoğrafımı çek. Güzel çıkıyor mu? Ah. Ah.
Uzay mekiği kalkmak üzere.
Wendy, hayır.
Sizin burada ne işiniz var?
Neye bastığımı bilmiyorum. Özür dilerim.
Ağlamayı kesin. Çabuk olun. Herkes dışarı. Ah. <laughs>
<laughs> Ben bir dahiyim.
Missy, o da neydi?
Wendy, Lena, Lady ve Lulu uzaya gittiler.
Aa, öyle mi? Peki nasıl geri dönecekler?
Geri dönmek mi? Ah, yani dönmek mi? Haklısın. Nasıl geri dönecekler?
Çok korkunçmuş. İyi ki çok havalanmadı. Neredeyse uzaya gidiyorduk arkadaşlar.
Hava çoktan kararmış. Bugün ne kadar da çabuk geçti.
Lena, gece olmadı ki. Uzaydayız.
Devam edecek.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası Cry Babies.
Önceki bölümde.
Bir takım yıldız arıyorum. Neler oluyor?
Senin uzay mekiğin.
Uzaydayız.
Saklı Takım Yıldızı 2. bölüm.
Sizin sorununuz ne?
Wendy, Lena, Lady ve Lulu uzaya gittiler. Uzay mekiğiyle. Ve nasıl getireceğimizi bilmiyoruz.
Tek isteğim Wendy'nin mavi takım yıldızını görmesiydi.
O elindeki kullanım kılavuzu mu? Okumamız gerekir. Mekiği nasıl geri getireceğimiz orada yazar.
Ama onlara nasıl söyleyeceğiz? Onlar orada, biz buradayız.
Aa! <laughs>
Eminim bu düğmelerden biri bizi eve döndürür.
Ama hangisi?
Eminim bunu Missy biliyordur.
Ama uzayın ortasındayız. Ha? Av!
Elbette. Cryphone. <laughs> Katie'nin tableti var değil mi? Onu arayabiliriz. Lena, Wendy ve Lady.
Onlar beni tabletten aradı.
Harika.
Merhaba, sizi görmek ne güzel.
Sakin olun, sizi indireceğiz.
Nasıl? Bu senin uzay mekiğin. Ne yapacağız?
Tamam, sakin olun. Uzay mekiğinin renkli düğmeleri var. İnmek için bir kombinasyon girmelisiniz. Bakın, bunu aynı anda yapmanız gerçekten çok önemli. Dikkatli olun, çünkü sadece 3 hakkınız var. Yoksa Magic Tears gücünüz biter. Kombinasyon şöyle. Kırmızı kırmızı mavi, yeşil kırmızı yeşil, mavi sarı.
Tamam, anlaşıldı. Benimkiler kırmızı kırmızı ve mavi. Helen'inkiler yeşil kırmızı yeşil. Lady'ninkiler ise mavi ve sarı. Hazır mısınız?
Aa, neye hazır mıyız?
Şimdi. Lulu, hayır.
Birinci başarısız giriş.
Baş aşağı döndük.
Ben dönmedim. Lulu, bu senin hatan.
Merak etmeyin. 2 hakkınız daha var.
Hadi, bu sefer başarmalıyız. Şimdi.
Ama nerede? Sarı düğmeyi bulamıyorum.
İkinci başarısız giriş.
Aa, başım dönüyor, midem bulanıyor.
Olamaz. Sadece tek hakları kaldı.
Buldum. İşte burada. Sarı düğme yerdeymiş. Olamaz. Tablet kapandı.
Aslında ben bütün sabah soğan yetiştirme videoları izledim. <laughs> Nerede Missy? Seni duyamıyorum. Düğme nerede? Ya olamaz. Hattan düştüler. Bütün iletişimimiz koptu.
Ne oldu Lulu? Ha? Yerde kocaman sarı bir düğme var.
Evet.
Peki hazır mıyız?
Birlikte başarabiliriz.
1, 2 ve 3.
Asla geri dönmeyecekler. <laughs> Ha?
Evet.
Evet.
Yaşasın.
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 Geri dönmenize çok sevindim. Sorun nedir Vandi?
Mavi yıldız takım yıldızına gerçekten çok yaklaşmıştım. Ama onu hiç göremedim.
Lulu, o da neyin nesi? Vay canına. Vandi, Vandi. Fotoğraflarıma bak. Bunları Lulu çekmişti.
İnanamıyorum. Bu mavi yıldız takım yıldızım. Bundan böyle bu takım yıldızın adı Lulu takım yıldızı olacak arkadaşlar.
<laughs>
Vay canına, harika.
Vay canına, bu harika.
Harika.
Kayan yıldızlara bakın.
Vay canına.
Bak Lulu, senin takım yıldızın.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Sonsuzluk ve özel maceraların dünyası Cry Babies.
Vay canına.
Mükemmel baloncuk.
Baloncuklara bayılıyorum.
Kocaman baloncuklarla oynamak ne kadar da güzel olurdu. Patlayınca yağmur yağardı.
Düşünsene, o kadar sert olsalar ki tay gibi binebilsek.
Ah, ama bunlar çok küçük. Yakalamak gerçekten imkansız.
Benim bir çözümüm var. Mükemmel baloncuğu yapabiliriz.
Evet.
Baloncuk yapma konusundaki teknikler oldukça karmaşıktır. Ama biz bu tarifle mükemmel baloncuğu yapacağız. Malzemeler, su, sabun ve süper baloncuk makinesi 3000 model.
Vay canına.
Vay canına. Şuna bak.
Çok güzel.
Evet. Ne icat ama.
Kocamanmış.
Rengi de çok güzel.
Önce baloncuk sıvısını hazırlamalıyız.
Biraz boya ekleyelim.
Hı?
Renkli baloncuklarımız olsun.
Güzel koksun diye biraz da parfüm ekleyelim kızlar. Ben de tatları güzel olsun diye çilekli pasta ekleyeceğim.
Hayır.
Ah, baloncuklar yenmez ki.
Hayır, hiçbir şey eklemeyeceksiniz. Bizim tarife uymamız gerekiyor. Peki, tamam. Sıvımız artık hazır. Şimdi herkes üflesin. Ha? Lady, herkes dedim, duymadın mı?
Aa, tamam. Ne kadar da sertsin.
Pekala kızlar, derin nefes alın. 1, 2 ve 3. Üfleyin, üfleyin daha çok. Nefesiniz tükenene kadar üfleyin. Siz de hazır mısınız?
Bu baloncuklar büyük. Ama hemencecik patlıyorlar. Mükemmel olmadı ki.
Sanırım sorunumuzu buldum. Daha çok sabun ekleyeceğiz.
Evet. Sabun, sabun, sabun.
Hey, bence o biraz fazla olur.
Sabunun fazlası mı olurmuş?
Ah. Hiç kimse yerinden kıpırdamasın. Bu çok tehlikeli oldu. Çok fazla sabun eklediler ve kim bilir neler olacak.
Sizin burada ne işiniz var? Hemen yerinize dönün.
Hey, bakın.
Ah. Ne? Anlamadım. Ha? Aa! İmdat!
Bu baloncuk patlamıyor.
Sabunu fazla kaçırdınız. Size tarife uymanızı söylememiş miydim? Her şeyi oyun sanıyorsunuz. Bakın neler oldu. Tabii ya, oyun. Küçük baloncukları nasıl patlatıyorduk?
Ha?
Ha?
Oynayarak.
Oynayarak.
<laughs>
Aa.
Evet, evet.
Aa.
Bekle arkadaşım, seni oradan çıkaracağız.
Aa, başım çok dönüyor. Ah.
Aa! Bu kocaman. Geliyor, geliyor. Oh.
Hey.
Hey! Sonunda. <laughs> Serbest kaldılar.
O kadar kızdığım için üzgünüm ama kocaman bir baloncuk yaptık.
Evet. Tabii biz de biraz abarttık arkadaşlar. <laughs> Magic Tears!
Vay canına. Vay canına. Vay ne güzel. Şu renklere bakın.
Vay canına.
Vay canına.
Evet.
Çok güzel.
Yaşasın.
İşte mükemmel baloncuk.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Sonsuzlukla özel maceraların dünyası. Cry Babies Fantasy.
Yeni bir dünyanın keşfi.
Aa.
Ah.
Bakın. Oo, neredeyse yakalıyordum.
Aa.
Evet, evet. Neredeyse.
Oo, Cici'nin mega atışı. Yakala.
Aa. Gülme.
Ben değildim ki.
Sen gününü görürsün.
Aa!
Aa.
Aa! Ha? Ha?
Aa. Aa, bu da kim? Ne güzel tulum.
Tacı da varmış.
Ona dokunmayın. O bir fantasy.
Neymiş?
Neymiş?
Ben bir çizgi romanda okumuştum. Ben Fantasy Dağı'nı çok iyi biliyorum.
<laughs> Gerçekten inanılmaz birisin. Aa, uf. Ay zavallıcık. Hadi onu hemen benim evime götürelim.
Hey! Ah!
Yeter artık. Kabul et ki uçamıyorsun.
Hey! Onu öğreniyorum. Ama benim asıl yeteneğim zamanı durdurmak.
Ha ha! Zamanı durdurmak mı? Ne güç ama. Asıl güç işte budur. <laughs>
Güzelmiş.
Hadi Feli'yi bulmalıyız. Merhaba.
Seni geri götüreceğiz. Ah, ben neredeyim?
Vadidesin. Peki sen kimsin?
Ben Feli.
Sen buraya nereden geldin?
Fantasy Dağı'ndan. Geçitten geçtim. Vay be, başını çok kötü çarpmış. Durumu oldukça kötü.
Durun, beni dinleyin. O bir fantasy. Evet, senin gücün nedir? Uçmak mı? Görünmezlik mi? Bulut kaydırağı gerçekten var mı? Evet kızlar, sonunda bulduk. <laughs> Hadi gidelim.
Vay canına.
Vay canına. Hayır dur. Feli, ben daha nasıl ulaşabilirim söyler misin?
Geçitten geçerek kalpli kanatları ara. O kadar kolay bulunmazlar. Elini 3 kere çırp. Ellerini başının üstüne koy. Sonra da beline koy. İleri zıpla, geri zıpla. Ne kadar hızlı yaparsan o kadar çabuk açılır. Sonra şöyle bağır. Bir adım ileri, bir adım geri ve fantasy geçidi belirir. <gasps> Doğruymuş.
Şimdi bana inandınız mı bakalım?
Hadi Fantasy Dağı'na gidelim.
Ama geçidi nasıl bulacağız? Ha? Beni bekleyin. Eşyamı toplayıp geliyorum.
Kalpli kanatlar. Evet. Bir adım ileri, bir adım geri. Ve fantezi geçidi burada belirir. Evet, evet, evet.
Ah,
Vay canına.
Vay canına, şuna bak.
Aa. Cici haklıymış. Bu bulut kaydırağı.
<gasps> Aa, şuna bakın.
Papyonuna bak. Aa, elmas oldu.
Merhaba. Konuklarımız var.
<laughs> Görünmez olabiliyor.
Görünmez olabiliyor. Yay!
<laughs> Uçabiliyor.
<laughs> Bana baktığınız için teşekkürler.
Fantasy Magic Tears.
Evet, evet.
Evet. Evet, harika. Harika.
Fantasy Dağı. Bekle, ben geliyorum.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Sonsuzlukla özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Güçler olmadan bir gün. Bugün çeşmeyi ben koruyorum. Evet. <laughs>
Hey. Hey.
Ha? Ha?
Merhaba.
Jenna, dikkatli ol.
<laughs> Al bakalım. Numaramı gördünüz mü?
Gördüğümüz şey senin ilginç uçmandı.
Her gün aynı şeyi yapıyorsun. Biraz daha dikkatli olmalısın. Neredeyse çiçeğimi yok edecektin.
Benim de kornamı. Ben de çok gerildim.
Uçmamı seviyorlar sanıyordum. Sadece sorun çıkarıyorum ben. Neden böyleyim? Artık uçmayacağım. Böylece kimsenin canını sıkmam. Uçmamak demek Fantasy Dağı'nda havanın durması, hiçbir şeyin kıpırdamaması demek. Aa!
Gel de yakala.
Jenna, buraya gel.
Aa? Hı?
Fırında şekerleme bulutlarım var. Göz kulak olur musun lütfen? Ben de hemen döneceğim. Bir ses duyarsan evime uç ve fırını kapat, tamam mı?
Tabii. Tamam.
Kornamı unutmuşum. Uçup getirir misin?
Artık uçmuyorum ki. Ah. Uf.
Şunları evime bırakır mısın lütfen? Özel fırçalarım için boya. Ben göle gitmeliyim. Sağ ol.
Hı.
Tadına baksana, yeni lezzetler.
Tadına baksana. Yeni lezzetler.
Çok güzel. <laughs> Ben bir şey yapacaktım. Tabii ya. Korna. Aa, olamaz. Rosie'nin boyası. Özel fırçalar. Dondurmayla boyuyor. Ben ne yaptım?
Şekerleme bulutlar. Bu bir kabus. Fırın, korna. Hey sen! Ver şunu bana. Hayır. <gasps> Etrafına bakarsan yeteneğini görürsün. Bunu ben mi yaptım?
Görmüyor musun? Daha önce uçmayı hiç bırakmamıştın. Bıraktığın zaman her şey birdenbire dona kaldı. Dünyayı hareket ettiren senin uçman.
Uçmam lazım. Ama uçmam sorunlara yol açıyor. Ve canınızı da sıkmak istemem. Uçmayacağım.
Hiç olur mu? Uçmak senin içinde var. Sadece biraz daha dikkatli uçman gerekiyor. Hepsi bu kadar.
Yani uç.
Uç!
Hemen dönerim. Emin olun. Evet. Ah, korna. <laughs>
Teşekkürler Cana. Harikaydın.
Uçmayı özlemişim.
Fantasy Magic Tears.
Evet.
Vay canına.
Evet. Vay canına.
İyi ki Cana. Ve kanatları var.
Tüm bunlar çok uykumu getirdi.